Sezon finalına girer Yıldız T V Ufuk Bey'im. Hayat yolu güzel gider Yıldız T V Ufuk Bey'im. Bütün gönülleri yakar. Her pazar insanlar buna bakar. Yaylalara, dağlara çıkar Yıldız T V Ufuk Bey'im. Her bir günde sıradayız. Derya, deniz, karadayız. Üç ay sonra buradayız. Yıldız T V Ufuk Bey'im.
Tam diyecektim ki Eylül'de döneceğiz. Ağzımızdan aldık.
Evet. İzliyoruz dolu dolu. Herkes bilir sağı solu. Üç ay sonra hayat yolu Yıldız T V Ufuk Bey'im.
Mükemmel.
Zeynel'im gönlümü üzdüm. Güzel destanlar da yazdım. Son sezonu, son programı kardeş ben de yazdım.
Evet, sezonda birlikte olduk. Sezon.
Yıldız T V Ufuk Bey'im. Sahibi Üzeyir Engin. Kendi değil gönlü zengin. Gayrimenkul, arsa, ne varsa gidin alın. Yıldız T V Ufuk Bey'im. Zeynel'im bu yüzüm gülsün, gözlerim yaşından dolsun. Üzeyir Engin Bey'e, Ufuk Bey'e, Yıldız T V'ye, tüm dinleyenlere selam olsun. Yıldız T V Ufuk Bey'im.